Türkiye'de de insanlar sanki bir şeylerden bıktı. Ne olursa olsun artık noktasına geldi sanki. Bu yani iç karışıklık mı olacak? Olacaksa olsun artık. Şu mu olacak? Olacaksa olsun artık noktasına gelmiş gibi bir tablo var abi Türkiye'de de.
Ya olmasın.
Bilmiyorum, buna ne dersin?
Olacaksa hani Allah korusun olmasın ama yani oraya o psikolojiye maalesef insanlar neden girdi? Çünkü ekonomik koşullardan girdi. Ekonomik koşullar insanları o kadar fakirleştirdi ki ve insanların alım güçleri o kadar zayıfladı ki eski hayatları zaten üst düzey bir refah olan bir ülke değiliz biz. Bir de oradan da bu kadar eksilince insanlar bunu şey yapmaya başlıyor. Şimdi bu işte asgari ücret zamları, şunlar bunlar falan hemen üzerine patır patır otoyol geçişlerine zamlar, vergilere zamlar, şunlara zamlar, bunlara zamlar. Daha insanların cebine girmeden o para zaten bir iki ay içerisinde bir bakacak ki aa zam <laughs> zannediyorduk da tam tersine <laughs> bizim maaş yine küçülmüş. Tamam mı? Bu durum, ben bunun birkaç ay daha en fazla birkaç ay gideri olur ki çünkü bu seçim döneminde parasal genişleme yapacaklar yine belli. Çok net bir görüyoruz onu. Enflasyonu daha da körükleyecekler. Çay kaşığıyla verileni kepçeyle hatta kürekle artık böyle insanlardan alacaklar. Alın yani budur yani. O zaman ne olmuş oluyor? İyice bu fakirlik ve artık yavaş yavaş havaların ısınmaya başlamasıyla birlikte çok Allah korusun sıkıntılı bir dönem yani.
Evet. Yerel seçime kadar böyle idare ederler falan diye düşünüyordum ben abi ama sanki oraya kadar da sürmeyecek gibi bir tablo var. Bilmiyorum yani bugünden itibaren yerel seçime kaç ay kaldı şimdi?
Yok. Yok, yok.
2 ay mı? 3 ay mı kaldı? Bilmiyorum, o kadar da dayanabilirler mi?
Yani işte 3 aydan bile az kaldı. Bak şimdi şeyden beri Haziran, Mayıs sonu Haziran'da. Mayıs sonunda. Genel seçimler yapıldığında dolar kaç liraydı? 20 lirada tutuluyordu değil mi?
Hı hı.
Ondan sonra ne oldu? Bir zıpladı. 24 liraya falan geldi. 25 liralara geldi. Yani 24 o civarlara. O zaman herkes ne dedi? Dedi ki tutarlar ta ki şeye kadar, yerel seçime kadar.
Evet.
24 liradan şu an 30 liraya geldi mi? Geldi bak 20'den almıyorum ha. 20'den de alabilirim. Haziran'da 20 liraydı işte. 20 liradan 30 liraya geldi. Yani tutabilmiş mi kardeşim? Tutamamış. Yani hep o deniyor ya seçime kadar şöyle yapacaklar. Ya abi gücün olması lazım. Elinde bir şey yoksa, elinde olmayan bir şeyle nasıl yapacaksın? Bak patır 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 adım adım gidiyor. Ve seçime kadar da bu seviyelerde tutamazlar. Bak ben çok net söylüyorum. 30 lirada falan da kalmaz bu iş. Bir zıplama yaşanır. Ya bunun yaşanması demek, bak bugün mesela gir, örnek veriyorum. Bak döviz kurlarında böyle bir şey yaşanacağını nereden anlarsın biliyor musun? Yani tabii bir sürü yolu var da bir tane örnek bir şey söyleyeceğim. Gir böyle araba firmalarının, markalarının sitelerine gir, fiyat listelerine bak.
Fiyat listesi yazar değil mi? Zam gelmişse de zamlı yazar.
Evet.
Ama birçoğunun ben bak mesela bugün giriyorsun şey yazıyor. Fiyatlarımız güncellenmektedir yazıyor. Fiyat vermiyorlar.
Evet.
Bak fiyat hani zamlı falan da değil.
Güncelleniyor.
Vermiyor, vermiyor. Fiyat yok. Şimdi niye? Bir şey bekliyorlar demek ki. Şimdi bu büyük şirketlere de kulağına iyi kar suyu kaçar yani, anladın mı? Bunların kulağı da delik olur.
Ben
Yani bir sürü şeyden ben şu anda da ben ilginç bir şeyler olduğunu düşünüyorum. Bu çok yakın bir işte bir şey geliyor diyoruz ya. İşte bir şey geliyor öyle diyelim.
Bak abi, bazı büyük sigorta şirketleri şu an sigorta poliçesi, zorunlu trafik sigortası poliçesi oluşturmuyorlar, biliyor musun? Sigorta satmıyor adam. Kapatmış dükkanı. Vermiyorum diyor. <chuckles> Sebebini soruyorsun. Kotayı doldurduk diyor birisi. Birisi fiyatlar güncelleniyor diyor. Birisi bilmem ne diyor. Ve bazıları böyle pozisyonlar almış. Ya düşünebiliyor musun? Bu kasko da değil. Zorunlu trafik sigorta polisi.
Ya şöyle düşün.
Yani şirketlerde acayip bir pozisyon alma şeyi var şu an.
Şimdi şöyle düşün. En basitinden örnek vereyim. Tekel bayilerinde bu tekel fiyatları mesela zam gelecek, tamam biliyorsun. Önden duymuşsun. İşte bir paket sigara 50 liraysa ertesi gün 70 lira olacak mesela.
Evet.
Şimdi sen elindeki sigarayı paketi 50 liraya satarsan bugün, yarın 70 lira olan sigarayı tekrardan alıp rafına koyamazsın. Tekel bayileri ne yapıyor? Hep bak bunun için hayattan örnek verdim. Herkesin gidiyorsun zam geleceği zaman abi kalmadı, bitti, şu bu falan değil mi? Öyle hani varsa belki bir iki tane. Niye? O da enayi değil ki. O da kendini şey yapmaya çalışıyor. Eğer sen de mesela elinde dolarla satılan bir şey var. Biliyorsun ki yarın dolar iki katına çıkacak. Misal yani. Bugün satar mısın? Dersin ki yok. Bitti dersin yani. Satmazsın ki. Niye satasın? Şu an o yüzden bakıyorsun mesela hiçbir yerde fiyat yok. İşte senin verdiğin örnek sigorta, işte kota doldu bilmem ne oldu falan filan. Niye oluyor bunlar? Bunları soralım yani. Tamam mı? Sormamız lazım bunları.
Evet. Ve tabii bu bahsettiklerimiz büyük şirketler. Yani böyle mahalle arası şeyler değil bunlar. Sigorta şirketleri değil ama bunlar pozisyon alıyorsa insan da ilginç bir şey oluşturuyor aslında.
Ya bu şirket, bu adamlar bak bunlara haberler.
İntiba oluşturuyor.
Bak paran varsa sana hep haber uçar. Parayla ilgili iyi haberler alırsın. Böyle bilgiler alırsın. Gelir sana. O adamlara yani sıradan esnaf gibi böyle büyük şirketlere giden şey değildir. Bilgiler, önemli bilgiler gelir.
Evet.
Yani böyle üst üste acayip gelişmeler var abi. Zaten henüz zamlı maaşlar yurttaşın cebine ulaşmadan her taraftan acayip bir zam furyası başladı. Hatta geçen gün bir haber oldu. Bilmiyorum sen gördün mü? Gece sabahlara kadar mesai yapmışlar marketlerdeki şeyleri değiştirmek için etiketleri. Yine de yetişmemiş ve hala devam ediyorlarmış. Daha da ilgincini söyleyeyim. Bak geçen sene yaşadığım aynı durumu bu sene de yaşadım. Bazı marketler bazı ürünleri reyonlarından kaldırıyorlar abi. Ve bunlar büyük marketler. Gidiyorsun bakıyorsun sıra sıra dolaştım ya. Sıra sıra dolaştım biliyor musun? 3-4 tane büyük market. Sıra sıra dolaştım ve bazı ürünleri reyonlarında bırakmadıklarını, yok ettiklerini gördüm. Çok acayip bir şey bu.
Hangi ürünlerde onlar?
Çok acayip.
Ne ürünleri?
Yani nispeten işte daha şey gibi görünebilecek işte biraz daha pahalı peynirler. Ondan sonra yine gıda malzemeleri ama biraz daha nispeten diğerlerine oranla hani makarna değil de <chuckles> o daha pahalı sayılabilecek gıda ürünleri mesela.
Hı.
Çok böyle acayibime gitti. Adamlar kaldırmış ya.
Evet.
Reyonlar boş. Ve bunu bir tanesinde görseniz tamam diyeceksiniz. Yani olabilir. İki tanesinde görseniz belki rastlantı diyeceksiniz ama 3-4 farklı markette bunu görünce geçen sene de aynı görüntüyle karşılaşmıştık.
Ya şimdi şöyle bak Ömer, yani bu kurlarla ilgili olduğunu ben düşünüyorum.
Hatırla abi.
Çünkü bak sen mesela bir etten bahsedelim. Türkiye'de yetiştiriliyor, köyde falan filan. Kimse dolarla ne ilgisi var demesin. Bu hayvanın yemi dolarla. Buğdaysa veya bir sebzeyse bir şeyse hepsi için söylüyorum. Gübresi dolarla fiyatlanıyor. Ondan sonra mazot dolarla, tohum dolarla. Her şey dolarla kardeşim. Dolara bir zam geldiği zaman bu ürünlerin üretiminin maliyeti de aynı şekilde anında artmış oluyor.
Evet.
O zaman bu ne olacak? Ürünün fiyatına da bu yansıyacaktır. Az önce konuştuğumuz mevzuya gelmiş oluyoruz burada. Yarın fiyatının artacağını biliyorsan bu bir kurda bir zıplamaya işaret ediyor gibi geliyor bana. Yani o soru işaretini koyuyorum.
Evet. Sanıyorum bu ay böyle geçecek biraz abi. Yani ocak ayı fiyatların oturması süreciyle geçecek gibime geliyor. Çünkü geçen seneden yaşadığımız örnekte böyleydi ki bu sene daha ağır bir travmatik durum var gibi görünüyor. Şimdi abi birkaç da soru alayım diyorum. Hemen şuradan bakalım. Evet, bazı firmalarla ilgili mesela izleyicilerimiz de ilginç şeylerini ortaya koymuşlar. Şöyle bir soru gelmiş. Çin, Rusya, Kuzey Kore ittifakı hakkında ne düşünüyor demiş Hamza Bey. Nükleer savaş mı geliyor demiş. Bilmiyorum nükleer savaş konusunda ne düşünürsün? Bu ittifak konusunda ne dersin?
Valla bak ilginç bir şey gördüm. Bir haber nerede gördüm? Bak şimdi aklıma gelmedi. Sen söyleyince hatırladım. Bu sabah mıydı, dün müydü? Kim Jong-un var ya, bu Kuzey Kore diktatörü, şişko.
Evet. Hı hı.
O bir açıklama yapmış. Diyor ki Amerika'yı ve Güney Kore'yi vururuz diye. Neyle ilgili bak şu an aklıma gelmedi. Öyle bir şey okudum. Şimdi Yine dün The Economist dergisi bir tweet attı. Dedi ki 2024 için dünya için en büyük tehlike Donald Trump dedi. Şimdi bak bu Kuzey Kore ile olan Kuzey Kore lideriyle şey yapan, görüşen tek şeydi, Amerikan başkanıydı.
Evet.
O ittifaka yani şey de dikkat çekti o yüzden. The Economist'te en başından beri o kapağı da taşımıştı. Biz onu da konuşmuştuk burada. Bu Batı'nın ve Doğu'nun bloklaşması anlamına geliyor ama bu bloklaşma şu demek de değil. Bunlar kendi içlerinde de anlaşmazlıkları, çatışmaları olmayacak değil. Bunların da şeyleri olabilir. Tabii olacaktır da. Ama önce bu büyük kavgada hani biz en azından yakın olduğumuz kişilerle bir araya gelelim. Ondan sonra büyük şeyi ortadan kaldıralım. Ondan sonra biz kendi kavgamıza bakarızın şu anda şekillenmesidir bu.
Evet. Bir soru daha sorayım o zaman. Dün dikkatimi çeken haberlerden birisiydi. Putin yaklaşık 30 ülkenin BRICS'e katılmak istediğini açıklamış ve dün de bazı ülkeler, mesela bunlar hangileri? Yeni katılan ülkeler oldu BRICS'e. Şu anki üyeler Mısır, İran, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve Etiyopya. BRICS'e yeni katılan üyeler bunlar abi. BRICS konusunda ne diyorsun? Ya bu da ilginç bir noktaya doğru gitmiyor mu sence?
Çok önemli bir konu. Yani şu an şu BRICS'in içerisinde, BRICS'in kendisi de dahil olmak üzere ama en son Suudi Arabistan'ın üyeliği dünyadaki bütün paradigmanın aslında yerle bir olduğunu gösterir. Tamam mı? Yani neoliberal paradigmanın yerle bir olduğunu gösterir. Bu neyin üzerine kuruldu? Neoliberalizm petrol üzerine, petrol standardına dayalı bir Amerikan doları ve dünya küresel rezerv parası üzerine kurulu değil mi bu şu anki mevcut neoliberal düzen?
Evet.
Bunu kim nasıl yaptılar? Suudi Araplar üzerinden başlattılar bu hikayeyi. Aramco üzerinden başlattılar. Şimdi Amerika'ya bir karşı bir pozisyonla Suudi Arabistan'ın tam onun karşısında bulunan, karşı kutubu olan BRICS'in içerisinde sen bunu nasıl açıklayacaksın? Şimdi bu üyeliğin içerisinde İran da var ya. İran'ın BRICS üyeliği mevzusu var.
Evet.
Şimdi bir bakıyorsun Şii Farsilerle ondan sonra Araplara bakıyorsun. Yani bunlar Vahabi gerçi ama yani biraz daha böyle şey, yani Şii Sünni ayrımı üzerinden koyarsan bu ikisini aynı şey potanın içerisinde, aynı sepetin içerisinde görüyorsun. Ya bu çok büyük bir şeydir, çok ilginç bir şeydir. Ve bu BRICS'in de bir iddiası vardır. BRICS parası.
Yeni bir rezerv para altın standardına dayalı ve bunun için de zaten bütün dünya merkez bankaları şu anda altın rezervlerini tarihte hiç olmadıkları kadar doldurmuş bir durumdalar. Bütün rezervleri doldurmuşlar ve halklarına da diyorlar ki siz altın almayın. En son işte bak burada biz yine yaptığımız yayında konuşmuştuk. Mehmet Şimşek'in o basına kapalı olduğu olan ama üzerine kulis olarak aktarılan işte bilgilerden yazılmıştı zaten bunlar. İşte altın alınmasını istemediğini dair açıklamaları. Değil mi?
Evet, aslında üstü kapalı bir açıklama. Yani şeyimizin, cari açığımızın en büyük sebebi altın ithalatı şeklinde bir açıklama.
Evet. Ondan sonra bankalar üzerinden işte hadi altınlarınızı getirin, fiziki altınlarınızı getirin diye sürekli kampanyaların başlatılması falan.
Evet ve son zamanlarda arttı.
Bunların hepsini bir arada değerlendirmek lazım. Üst üste değerlendirmek lazım. İşte o yüzden BRICS de burada önemli bir hikayedir. Ama bütün hepsinin merkezinde dediğim gibi para konusu vardır. Dünyada, yeni dünya düzeninde ne para kullanılacak? Kimin egemenliği olacak bu para üzerinde? Bütün kavga bunun üzerine Ömer. Bütün kavga bu. Başka bir şey değil.
Evet. Tabii 30 ülkenin sırada beklediğini, katılmak istediğini açıklamış Putin. Yani bilmiyorum, bir şeylere alternatif bir hale gelebilir mi? Gerçi hani başvuran ülkelerin ekonomik değerleri ne kadar vesaire, o konular ayrı tartışma konusu ama bir şeylere alternatif hale gelebilir mi? Batı bloğuna karşı bir alternatif oluşturabilir mi? Bilmiyorum, bu konuda farklı bir tartışma konusu aslında. Bizim rezervlerimizi sormuşlar abi. Bizim Merkez Bankası rezervlerimizi sormuşlar. Bir son güncel rakamlar hakkında bilgin var mı?
Valla son güncel rakamlar herhalde zannediyorum 400 küsür ton olması lazım. Emin değilim, şu an bakmadım ama sorunun geleceğini bilsek bakardık. Şeyde bir çok ciddi bir azalma oldu. Genel seçimlerden önce çok ciddi bir altın satışı yapıldı dövizi tutabilmek için. Çünkü çok ciddi döviz gidiyordu yurt dışına altın ithalatında. Orada bir 70 tonun üzerinde önce bir 70 ton sonra bir bilmem kaç ton falan satmışlardı. Ya söylemiştik, rakamlarını da vermiştik burada, hatırlıyorsun. Onu da
Toplam 100 küsür ton muydu sanki? Yanlış hatırlamıyorsam.
galiba ya sanki ton muydu, 110 ton muydu?
Böyle bir şeydi.
Öyle bir şey. Bayağı bir satış olmuştu.
Evet.
Orada bir eksilme olmuştu. Ve o devasa altın, Merkez Bankası altın satışına rağmen 2023 yılı Merkez Bankalarının altın alım rekorunu kırdığı yıl. O satış, o devasa satışa rağmen o rekor kırıldı dünya genelinde Merkez Bankaları tarafından. Ama onun ardından tekrar alımlar falan yapıldı diye biliyorum.
Evet.
Yeni alımların yapıldığını. Ama bir dönem işte 600 ton kadar vardı Türkiye'nin altın rezervi ama şu an o 600 ton tabii çok aşağısında bir yerde olması lazım. Yani bakmam lazım. Net rakamlar şu an aklımda değil yani.
Evet. Sanki son zamanlarda tekrar bir şeye doğru, böyle bir iğne sürecine doğru evrildiğimiz gibi bir görüntü var. Yani birçok farklı yerden böyle insanı gıdıklayıcı diyebileceğimiz haberler, bilgiler gelmeye başlamış. Bir izleyicimiz de şöyle bir şey sormuş. 2024 Mayıs'ta tüm Dünya Sağlık Bakanlıkları yetkilerini DSÜ'ye verecek ve demiş zorunlu iğne durumları vesaire devreye girerse neler olur diye sormuş izleyicimiz.
Olası, muhtemeldir ve bu olay Mayıs'ı da bulmaz yani bu gerçekleşirse bu senaryo. Benim tahminim <clears throat> Mart gibi <clears throat> olur yani, Mart gibi. Çünkü çok fazla yaz aylarına bırakmazlar bu işi. Daha önceden de 2020'de olduğu gibi o tarihlere rastlar. İnşallah tabii o şeye gelmez durum ama bu saatten sonra da bilmiyorum. Şu an bak çok ciddi bir şekilde sorgulanıyor. O dönem bize saldıranlar, yani karşı çıkmak ötesinde böyle vahşi hayvan gibi saldıran böyle şeyler, kişilere bak kamuoyunda tanınan insanlar onlar da. Onlar bile bizim söylemimize geldiler şu anda.
Evet.
Bu şeylerle ilgili.
Yılmaz Özdil bunlardan biri mesela, isim verelim. Yılmaz Özdil bir kendi yayınında böyle bir itirafta bulundu aslında. Yani ne oluyor dedi, herkes de pıhtı atıyor, herkes de bilmem ne oluyor. Böyle bir şey mi oldu, hayırdır falan şeklinde soru sormaya başladı aslında.
<chuckles> Başka yapacak bir şeyleri yok yani, bunu yaşıyor insanlar. Yaşıyorlar. Hatta pardon, hatta yaşamıyorlar. <chuckles> Ölüyorlar. <chuckles> Tövbe estağfurullah.
Maalesef. Yani esasen bu bütün dünyada da tartışılmaya çok ağır bir şekilde tartışılmaya da başlandı.
Yani
Yani sadece bizim ülkemizde değil. Ben yabancı haber kaynaklarından işte gerçi global küresel haber kaynağı dediğimiz o elit haber kaynaklarında falan bu tip haberler geçmiyor ama daha böyle yerel, lokal, bizler gibi yayıncılık yapan kişilerden falan ben de takip ediyorum.
O yüzden ben şunu söylüyorum.
Bütün dünyada tartışılıyor.
Kardeşim, aklınızı kullanacaksınız. Tamam mı? O beyninizi çalıştıracaksınız. Bizim dediğimize de bakmayacaksınız. Bizim dediğimizin tersini dediğine de bakmayacaksınız. Verileri alacaksınız. O kendi aklınızda neyin doğru olduğunu zaten görürsünüz. Size bu bilgileri gelmesini engelleyen adamlar, mesela örnek vereyim, somut örnek olsun. Zuckerberg gibi adamlar, ondan sonra böyle büyük sosyal medya sahipleri kendilerine sığınak inşa ediyor ya. Tamam mı?
Evet.
Bombalara dayanıklı yeraltı sığınakları milyonlarca dolar para harcayarak bir şeye hazırlanıyorlar. Biz bundan bahsettiğimiz zaman bize sus diyorsunuz ama kendiniz bu sığınaklara gidip orada yerleşiyorsunuz. Ve oradan, o yüzden herkes aklını kullansın yani.